Herkese merhaba, Furkan Karaca YouTube kanalında bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy A elli altıyı konuşacağız. Bundan altı yıl önce Samsung Galaxy A elliyi incelerken de şunu söylüyordum. Bu telefon fiyat performans. Uygun fiyatlı değil. Yani çok uygun fiyatlı bir Samsung arıyorsanız buradaki telefon size göre değil. Samsung'un en iyi telefonlarını arıyorsanız yine bu telefon size göre değil. Ama ben öğrenciyim, bütçem giriş seviyesi dediğiniz yerde de beni çok mağdur etmeyecek yine de iyi bir telefon istiyorum dediğiniz yerde bu telefon karşınıza çıkıyor. Yani ortalama bir bütçeyle bu telefonu satın alabiliyorsunuz. Bu altı yıldır böyle devam ediyor. Açıklamalar kısmında bir link bırakacağım. Oradan telefonu güvenle satın alabilir ve telefonun fiyatına bakabilirsiniz arkadaşlar. Malum fiyatlar devamlı olarak değişiyor. Oradan bakmanızı tavsiye ediyorum. Açıklamalar kısmına yine bir kılıf sitesi linki bırakacağım. Orası benim kendi kılıf sitem arkadaşlar. Oradan da telefona kılıf satın alabilirsiniz. Şimdi sizinle beraber ilk olarak telefonu satın aldığınızda neler oluyor? Buna yakından bakarak başlayacağım. Buradaki telefonu elinize aldığınızda çok da ağır olmayan bir telefonla karşılaşıyorsunuz. Samsung'un son zamanlarda benimsediği sert bir yapıyı da burada görebilmek mümkün. Yani böyle yumuşak bir geçiş hattı telefonun etrafında göremiyoruz. Elinize aldığınızda bakın bu ses açma kapatma ve telefonu kapatma tuşundan doğru aşağıya bir kavis geliyor. Bence bu telefonu daha ince gösteren, eli tutma deneyimini olumlu bir hale getiren bir tasarım detayı olmuş. Bunu sevdim. Alt kısma baktığımızda burada hoparlörlerin mikrofonları, sim kızağını görürken üst tarafta da yine mikrofonlarımızı görebiliyoruz. Telefon ekran altından parmak izi okuyucuya sahip. Hatta hatırlıyorum Samsung Galaxy A elli bu telefon serisinin ilk modeli ekran altı parmak izi okuyucuyu amiral gemisi seviyelerinden buralara getirilmişti altı yıl önce ve Samsung hala bu tasarım detaylarını korumaya devam ediyor. Ekrana baktığınızda burada altı nokta yedi inç büyüklüğünde bir ekran var. Yani çok küçük bir ekran değil ne de çok büyük bir ekran ama büyüğe yakın bir ekran olduğunu söylemem lazım. Samsung Galaxy A elli altının genel olarak tasarımına baktığınızda bence yeni nesil tasarımı benimseyen ilk telefonlardan bir tanesi. Örneğin buraya Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra'yı koyalım. Buraya da S yirmi dört F E'yi koyalım. Bakın bu kameralar böyle bir tek başına duruyor. Ancak buradaki tasarıma baktığınızda kameraların bütün bir yapıda geldiğini ve bence Samsung Galaxy S yirmi altının da bu tasarımla beraber geleceğini söylemem lazım. Yani tasarımsal konuda çok beğendiğim bir telefon değil ama farklı bir telefon olduğunda net bir şekilde söyleyebilirim. Ön tarafta burada belki şunu eleştirebilirim. Yani Samsung bu kadar iddialıyken biraz daha acaba ekran çerçeveleri ince olabilir miydi? Ama günün sonunda açıklama kısmındaki fiyata bakın. Bu telefon için ekranın da çok iyi özelliklere sahip olduğunu şimdi sizlere anlatacağım. altı nokta yedi inçlik bu ekran saniyede yüz yirmi defa yenilenebiliyor. Şimdi elli bin liraya bir iPhone aldığınızda, yetmiş bin liraya bir iPhone aldığınızda ekran saniyede altmış defa yenileniyor. Ancak buradaki ekrana baktığınızda altmış ile yüz yirmi arasındaki yenileme hızının çok büyük bir fark olduğunu söylemem lazım. yüz yirmi hertzlik ekranda Twitter'da timeline'ı kaydırırken, Google Play'de uygulamalar arasında dolaşırken, ana menüde ayarlarda dolaşırken telefonun ne kadar akıcı olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ekran panel yapısına baktığımızda burada bizleri Super AMOLED bir ekran karşılıyor. Buradaki Super AMOLED ekran siyahları tam siyah bir şekilde gösteriyor. Hadi sizin gelin tepe kamerayı alayım. Bakın burada mesela TikTok var. TikTok'un siyahını görebiliyorsunuz. Ya da buradaki telefonu direkt olarak sizler Gece modunu aldığınızda siyahlar tam siyah olarak karşınıza çıkıyor. Yani herhangi bir şekilde arkadan vuran bir ışık olmuyor ya da simsiyah bir ekranda hiç ekrandan ışık vurmuyor. Bu da Super AMOLED bir ekranın size verdiği en büyük faydalardan bir tanesi. Diğer faydalara yakından baktığımızda buradaki ekran bin dokuz yüz nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Neredeyse iPhone on altı Pro Max kadar parlak bir ekrandan bahsediyoruz ve aynı zamanda buradaki ekrana baktığınızda renklerin çok canlı, oyun oynarken, fotoğraf çekerken telefon ekranının sizleri çok mutlu edeceğini söylemem lazım. İşin açıkçası şunu söyleyeyim. yüz bin liralık bir telefon da alsanız, seksen bin liralık bir telefon da alsanız, yüz otuz bin liraya on altı Pro Max da alsanız buradaki ekran deneyimine çok benzer bir ekran deneyimi var ve en iyi ekranlardan bir tanesinin burada karşımıza çıktığını söylemem lazım. Bundan bir ötesi parlaklığın beş bin seviyelere çıkması ve aynı zamanda ekranın daha hızlı yenilenmesi. Ama günün sonuna baktığınızda çok iyi ve çok kullanması keyifli bir ekranın karşınıza çıktığını söyleyebilirim. Buradaki telefon ekranı, ekranı kapattığınızda her zaman açık olarak kullanılabiliyor. Bunu Samsung'da çok fazla sevmiyorum çünkü bataryadan yiyor. Ve aynı zamanda buradaki ekran camına baktığımızda Samsung Galaxy Victus Plus'ı görebiliyoruz. Bu ekran dayanıklılığı teknolojileri hep söylerim, anlatırım ama şöyle bir durum var. Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra ciddi manada çizildi. Hatta yazısını çektim, buradan görebilirsiniz ki çok da zorlamadım telefonu. on altı Pro Max'e baktığınızda o telefonda çizildi. Buradaki telefonu satın alır almaz benim sizlere ilk tavsiyem gidin açıklamalar kısmındaki kılıf sitesinden kılıfınızı alın ki benim sitem biliyorsunuz, yetiştirebilsem koyacağım. Aynı zamanda da bir ekran koruyucuyu buradaki telefona takın. Bunu şimdiden söyleyeyim. Buradaki telefonu satın aldığınızda ne kadar uzun yıllar kullanabileceksiniz? Bir kere tepe kameradan hemen sizlerle beraber ayarlara girmek istiyorum. Buradaki ayarlara girdiğinizde telefon hakkında kısmına geldiğinizde önemli bir detay var. O da buradaki telefonun yazılımsal bilgilerinin Android on beş ile beraber gelmesi ve aynı zamanda One U I yedi sıfırı kullanıyor. One U I yedi sıfır Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra, yani bugün yetmiş seksen bin liralık Samsung'un en iyi telefonundaki arayüz. Buradaki arayüze baktığınızda Samsung'un yapay zeka özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Samsung'un yeni tasarımsal dilini görebiliyorsunuz ve çok akıcı bir telefon kullanıyorsunuz. Telefon sizleri akıcılık konusunda, tepkilerde, hızlılık konusunda bu fiyat bandında çok mutlu edecektir. Buradaki telefon çok uzun yıllar boyunca güncelleme alacak. Android on beş, Android on altı, Android on yedi bu şekilde gidecek ve en yeni özellikleri kullanabileceksiniz. Telefon içerisindeki işlemciye baktığımızda Samsung'un kendi işlemcisi Exynos bin beş yüz sekseni görebiliyoruz. Buradaki işlemci on sekiz bin liralık Xiaomi rakiplerinden ya da yirmi iki bin liralık birçok telefondan önde. Yani telefon rakiplerine göre hızlı bir telefon. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Burada sadece şunu söylemek istiyorum. Samsung'un kendi işlemcileri genelde pil konusunda bir tık telefonu üzüyor. Isınma konusunda bir tık telefonu üzüyor. Özellikle yaz aylarında oyun oynayacaksanız bu gibi problemleri şimdiden göze almanız gerekiyor. Telefon yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabaytlık modellerle beraber geliyor. Şu an telefonun içerisinde sadece birkaç tane uygulama yüklü. Bu arada tepe kamerayı çok seviyorum çünkü Buradaki arayüzün ne kadar akıcı olduğunu, ben telefonumla oynadıkça nasıl tepkiler verdiğini de anlık olarak görebiliyorsunuz. İncelemelerde kaliteye önem veriyorum. Abone olursanız ilerleyen dönemlerde farklı teknolojik videolarla karşınıza çıkarım. Aynı zamanda Furkan Karaca sosyal medya hesabımı da takip edebilirsiniz. Şimdi konuya geri dönüyorum ama bir bekleyeyim. Abone oluyorsunuzdur. Telefonda şu anda ekranı aşağıya kaydırdınız. Abone ola bastırdınız ve geri geldiniz. Tamam, tepe kameraya geçebiliriz. Buradaki telefonun hemen depolama kısmında sizinle beraber gitmek istiyorum. Bu Samsung telefonu son altı yedi aydır kullanıyorum arayüzü ama hala her seferinde bulamıyorum. Nerede, nerede, nerede? Bakın bir şey nerede? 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 Eh, cihaz bakımında. Allah'tan şurada yazıyor. Cihaz bakımına giriyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi depolamada yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelin kırk gigabaytını kullandığımı anlıyorsunuz. Şu anda çok fazla bir oyun yok. İçerisinde birkaç tane de uygulama yüklü. Ancak baktığınızda, hatta uygulamalarımı da göstereyim. Telefonu kırk gigabaytı dolmuş bile. Size şunu net bir şekilde söyleyeyim. Eğer bu telefonu uzun dönem kullanacaksanız, biraz da pasaklıysanız benim gibi, yani böyle uygulamaları silmeyi unutacaksanız, fotoğraf ve videolarınızı telefon dışında başka bir yere yedeklemeyecekseniz yüz yirmi sekiz gigabayt size yetmez. iki bin lira daha fazla verin. yüzde onluk bir dilime tekabül ediyor. iki yüz elli altı gigabaytlık modelin. Ama sizlerin bütçesi kısıtlıdır. Zaten bu fiyata zor geliyorum, iki yüz elli altıya çıkmasam olur mu dediğiniz yerde telefon içerisindeki fotoğraf ve videolarınızı düzenli olarak internete yedekleyecekseniz, uygulamada çok fazla yüklemeyeceksiniz. Bazı insanlar var sadece Twitter'a, haber uygulamalarına falan giriyor. O zaman yüz yirmi sekizin size çok yeterli geleceğini şimdiden söylemem lazım. RAM tarafına baktığınızda da yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelde sekiz gigabayt RAM'in bu telefonda olduğunu söyleyebilirim ama satın almadan önce opsiyonlara bakmanızı tavsiye ederim. RAM depolama alanına göre ya da satıcıya göre değişebiliyor, aklınızda olsun. Şimdi biraz spoiler vereceğim. Kanalda da o videoyu göreceksiniz. Bu telefonu Xiaomi'nin en büyük fiyat performans telefonu Redmi Note on dört Pro ile karşılaştırdım. Arkadaşlar bu elimde A elli altı, bu elimde de Redmi Note on dört Pro var. Her iki telefonla karşılaştırmasını gerçekleştiriyorum. Kanala abone olup bu videoların gelmesini bekleyebilirsiniz. Her iki telefonda insanların satın alırken kararsız kaldığı telefonlar olduğu için karşılaştırma videosunu izlemeden lütfen telefonları satın almayın. Çünkü bazı seçeneklerden dolayı üzülebilirsiniz. Kanala abone olun ve videoların gelmesini bekleyin. Aralarında yüzde yirmilik bir fark var ve Xiaomi telefon daha uygun fiyatlı. İnsanların genelde kafası karışıyor. Şimdi on sekiz bin lira yerine yirmi bin lira ya da yirmi iki bin lira iki yüz elli altı gigabaytlık modelde verip Samsung almalı mıyım? Aradaki farka değer mi? En büyük spoiler'ı veriyorum. Kamera konusunda, gece fotoğraflarında ciddi manada fark var. Bu telefonun kamerasına baktığımızda ana kamerada burada bizleri elli megapiksel çözünürlüğünde O I S destekli bir kamera karşılıyor. Yani video çekerken, gece fotoğraf çekerken elin sallansa da O I S desteğiyle beraber telefon daha başarılı fotoğraflar ve videolar çıkarabiliyor. Geniş açılı kameraya baktığımızda on iki megapiksel çözünürlüğünü ve beş megapiksel çözünürlüğünde de makroyu görebiliyoruz. Telefon dört K otuz F P S videolar çekiyor. Ön taraftaki kamerada da on iki megapiksel çözünürlüğünde burada kamerayı görüyoruz. En büyük olay telefonun dört K videolar çekebilmesi. Eğer YouTube'a kendi anılarımı bırakacağım ya da Amatör olarak videolar çekeceğim diyorsanız telefon video çekme konusunda sizi bu fiyat seviyesinde mutlu eder. Ama gidip on sekiz bin lira bir Xiaomi telefonu aldığınızda Full H D video çekmek zorunda kalacaksınız. Karanlıkta da arada bariz bir şekilde fark var. Ama telefonun geneline baktığımızda Samsung konusunda gündüz fotoğrafları da yorumlamayı size bırakıyorum. Yorumlar kısmına kendi fikirlerinizi yazın. Hatta kendi kullandığınız telefonu sizinki mi daha başarılı, bu telefon mu daha başarılı, beğendiniz mi, beğenmediniz mi fikirlerinizi yazın. Belki bazı şeyleri direkt gösteremiyorum ama kamera kalitesini gösterebildiğim için mutluyum. Şimdi şöyle söyleyebilirsiniz, eleştiriler biraz az değil mi? Fiyat performans telefonlarda genelde mesela kalın çerçeve gibi şeyleri görmezden gelmemiz gerekiyor. Çünkü bu ince çerçeve olduğunda zaten fiyat yükseliyor. Sizler bazı şeylerden feragat ettiğiniz için sizler uygun fiyatlı telefonu alıyorsunuz. Herkesin ihtiyaç meselesi aklınızda olsun. Yani gidip de yüz sekiz megapiksel çözünürlüğe ihtiyacım yoksa tabii ki de gidip uygun fiyatlı telefonu alacağım ve ihtiyacım olanı kullanacağım. İsraf etmek yok. Telefon Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta üç ile beraber geliyor. En son Bluetooth sürümlerinden bir tanesine ve en son Wi-Fi sürümlerinden bir tanesine sahibiz. Yani evinizde bir fiber internetiniz varsa ya da modeminiz Wi-Fi altıyı destekliyorsa buradaki telefon hızlı internet konusunda sizlere yardımcı olacaktır. Ve buradaki telefonun bir diğer söz konusu olayı da N F C. Hemen yine buradan ayarlara giriyorum. Arama kısmına geliyorum. N F C'yi arıyorum ve burada gördüğünüz gibi ayarlar kısmında bulabiliyorum. N F C sayesinde sizler direkt olarak bu telefonu kredi kartı olarak kullanabilecek ya da T C kimliğinizi okuttuğunuzda, İstanbul kartınızı okuttuğunuzda bakiye yükleyebilecek ya da kendinizi güvenlik sisteminde doğrultabileceksiniz. Şimdi sıradaki konu batarya olacak. Hemen burada yine arayüz kısmına geliyorum. Aşağıya doğru kaydırdığımda pili görebiliyorsunuz. Burada güç tasarrufu ayarlarını ve farklı detayları görebiliyorsunuz. Buradaki telefonun içerisine baktığımızda beş bin miliamper büyüklüğünde bir batarya var. beş bin miliamper şu manaya gelir. Genel olarak tüm telefonlarda beş bin vardır. dört bin, dört bin iki yüz düşüktür. altı bin iyi seviyedir. Ve telefon kırk beş watt gücünde şarj oluyor. Şimdi şöyle söyleyeceğim. yüz bin liralık on altı Pro Max otuz wattla şarj oluyor. Bazen daha da yükselebiliyor minik. Ama Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra kırk beş watt'a kadar çıkabiliyor. Sizin seksen bin liralık, yüz bin liralık telefonla aynı seviyede hızlı şarj alabilmeniz bence güzel. Ha şu da var. Bazı Xiaomi telefonlar, uygun fiyatlı Vivo, Tecno telefonlar kırk beş lira çoktan aştı. Samsung ve Apple elini biraz burada küçük tutuyor. Ama günün sonunda baktığınızda da kırk beş watt yirmi iki bin liralık bir telefon için, yüz yirmi sekiz gigabaytlık modelde yirmi bin liralık bir telefon için bence sizi mutlu eder. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Telefon eğer çok yoğun kullanırsanız akşama kadar sizi böyle kullandırtır ama son yatmadan böyle bir şarj isteyebilir. Ama telefonu çok sıradan kullanıyorsanız bir buçuk gün boyunca sizi çok rahat bir şekilde mutlu edeceğini de söylemem lazım. Benim Samsung Galaxy A elli beş genel olarak mutlu olduğum ve beğendiğim bir telefon. Şunu da atlamak istemiyorum. Telefon en yeni nesil özelliklere sahip. Bakın kırk beş watt ve ekran konusunda iyi. Kamera konusunda kendi segmentinde başarılı. Aynı zamanda burada Samsung Galaxy A I'yi de sizlere göstermek istiyorum. Mesela Circle to Search özelliği var. Burada uzun süre bastığınızda hemen bakın bir çeviri özelliği çıkıyor. Ekrandaki İngilizce ya da farklı dillerdeki şeyleri direkt ekran üzerinden Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Ya da Diyelim ki bir araba beğendiniz ve o arabanın hangi model olduğunu merak ediyorsunuz. Burada hemen arabanın üzerine geliyorum. Şu şekilde onu çerçeveliyorum ve araba hakkında bana görselleri direkt olarak karşımıza çıkartıyor. Bakın bir oyun görseli olduğunu direkt canlı bir şekilde anladı. Galeri kısmına girdiğinizde burada yapay zeka tuşuna bastığınızda yeniden düzenleme ve obje silgisini görebiliyorsunuz. Mesela buradaki objeyi ben hemen seçeceğim. Kendi önce bir öneri verecek. Ver bakalım. Şöyle seçiyorum. Ardından da bunu bakın hemen etrafını ayarladı. Siliyorum. Siliniyor ve masanın üzerinde unuttuğunuz bir şey, arkadaki bir tel olabilir, arkadaki istemediğiniz bir insan olabilir, anında siliniyor ve canlı canlı performansını sizlere gösterdim. Ya da burada direkt olarak gölgeleri de sil diyorsunuz, analiz ediliyor ve herhangi bir gölge algılanmadığında bizlere söylüyor. Bu gibi yapay zeka özelliklerini de araştırıp tabii ki de uygun fiyatlı bir telefonda kullanabilmek güzel olacak. Şöyle bir eleştiride bulabilirim. Circle to Search özelliğini gördük ya da obje silgisini gördük. Ama bu Circle to Search özelliği zaten Android'in bir özelliği ya da obje silgisi zaten çok uzun yıllardır uygulamalarda da kullanabildiğimiz telefona entegre edilmiş bir özellik. Yine de A elli beş gibi fiyat performans konusunda kendisinin çok iddialı olan bir telefonunda Samsung'un biraz daha fazla yapay zeka özelliğini kullanmasını isterdim. Yani burada biraz daha Samsung'un bu yapay zeka konusunda elinin bol olmasını isterdim. Genel olarak telefon hakkındaki fikirlerim ve düşüncelerim bunlar. Yine bu telefonu satın alırken bence içiniz rahat olsun. Ancak etrafında çok fazla rakip var ve buradaki rakiplerle de karşılaştırmayı yapacağım. Özellikle yanıma aldığımı zannetmiştim ama şurada kalmış. Redmi Note on dört Pro en büyük rakiplerinden bir tanesi. Onun da videosunu birazdan çekeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.